Sevgili çocuklar, metnimizi dinlerken dik oturalım. Arkamıza yaslanalım. Dikkatimizi toplayalım. Sessiz olalım. Dinleme esnasında konuşmak için söz almayı unutmayalım. Metnimizi dinlemeye hazır mıyız? Mahallenin en tatlı dondurmacısı. Sıcak yaz günlerinde arkadaşlarımla birlikte en büyük eğlencelerimizden biri de dondurma yemektir. Adem amca ise bizim mahallenin en tatlı dondurmalarını satan kişidir. Sattığı dondurmalar öyle tatlıdır ki başka mahallelerdeki çocuklar bile dondurma almak için koşa koşa Adem amcaya gelir ve dondurma tezgahının önünde sıraya dizilirler. Adem amcanın bu kadar müşterisinin olması her zaman dikkatimi çekmiş ve bunun nedenini çok merak etmişimdir. Acaba Adem amca dondurmayı daha ucuz sattığı için mi? Yoksa onun sattığı dondurmalar daha tatlı olduğu için mi bu kadar müşterisi var diye her zaman düşünürdüm. Çocuklar, sizce Adem amcanın neden o kadar çok müşterisi var? Zamanla fark ettim ki aslında Adem amca da dondurmayı diğer dondurmacılarla aynı fiyattan veriyor. Ve dondurmalar genellikle birbirine benziyor. Sonuçta hepsi tatlı ve dondurmalar çok lezzetli. Galiba bizim dondurmaların lezzetine lezzet katan biraz da Adem amcanın davranışları. O, dükkana gelen herkesi yüzünde tebessümle "Hoş geldiniz" diyerek karşılar. Dondurmaları satarken çocuklarla şakalaşır ve her zaman onların halini, hatrını sorar. Biz ondan sadece dondurma almıyoruz. Onun güler yüzü, tatlı dili, yüreğinin zenginliği ve davranışları bizim için daha önemli. Öyle olmasa onlarca çocuk, onca insan daha yakınlarındaki dondurmacılar dururken neden başka bir mahalleye dondurma almaya gelsinler ki? İşte yine dondurmalarımızı aldık ve iştahla yiyerek gidiyoruz. Bir taraftan da Adem amca için bestelediğimiz şarkımızı hep bir ağızdan söylüyoruz. Ne zaman dondurmalarımızı alıp yemeye başlasak hep bu şarkıyı söyleriz.
Ne çikolatalısı, ne vanilyalısı, ne de külah külah dondurması. Bir hoş geldin ya da merhaba demesi bizim için günün en büyük neşesi. Derya Yöney. Metnimizi dinlerken yaptığımız olumlu davranışları düşünelim. Bir sonraki dinlemelerimizde bu davranışları tekrarlayalım. Hoşça kalın.